Yo hatun yo. Gayrı geri dönmek yakışmaz bize.
Baba görmez misin? Belanın ardı arkası kesilmez burada. Tufan gibi musibet yağar üzerimize.
Biz musibet namında ne gördük ki kızım? Baksana, Vefa Hazretlerinin dergahı yandı. O vaziyette dahi bir adım geri durmadı. Şimdi bize ne ola ki hala dönmek isteriz?
Ama baba...
Ya ben diyeceğimi dedim. Lafımın üstüne laf istemem.
Sen münasibini daha iyi bilirsin bey. Ne diyeyim? Hakkımızda hayırlısı olsun o vakit.
Ee, o vakit. Ne oturursunuz huma kuşu gibi? Haydi kalkın. Kalkın da omuz verelim dervişlere.
Haydi bismillah.
Buyur baba.
Kolay gelsin. Su ister misin kardeşim?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tanrım senden razı olsun.
Maşallah size yarenler.
Buyur kardeşim, su iç.
Haydi. İçeride.
Haydi bakalım. Bismillah.
Neler olmuş duydunuz mu?
Ne olmuş? Bir şey duymadık.
Senin dergah yanmış.
Na, nasıl yani? Nasıl yanmış?
Orasını bilmiyorum.
Ee, olacağı buydu.
Buraya gelmekle hata yaptılar. Sen de boşuna uğraştığınla kaldın.
Vefayı tanımıyorsunuz. Dergahı yansa da asla vazgeçmeyecektir. Ben bir gidip bakayım. Belki yardıma ihtiyaçları vardır.
Saçmalama Andreas. Artık bu adamın sana büyü yaptığını düşünmeye başlayacağım. Hala mı kendini borçlu hissediyorsun? He? Oğlum sen bir Hristiyansın. Bir Müslümana borcun olamaz.
Bu borç meselesi değil anne. Hristiyan veya Müslüman olmakla da alakalı değil.
Ya neyle alakalı? Yeter artık, bitsin bu.
Şeyhim, sevgi her derde deva imiş.
Ne yaptıysak beraber yaptık. Dergahımız hepimize hizmet edecek inşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah.
Şeyhim. Değilsin.
Gelenler var.
Al. Hamdü senalar olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Kavuşmak bugüne kısmetmiş. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyisiniz ya.
Siz geldiniz ya. Kavuştuk ya. Daha iyi olduk elhamdülillah. Gayrı beraberiz. Yeni yurdumuzda, yeni evimizde.
Hay Allah'ım!